Aslandağ grubunun ağaçla birlikteliği yetmiş yıl öncesine dayanmaktadır. İşini inançla ve severek yapan baba Saadettin Aslandağ, memleketi olan Kastamonu'nun ormanlarla kaplı zengin ağaç çeşitlerinin bulunduğu dağlardan gelen en iyi keresteleri kullanarak kaliteli ve hatasız ahşap evler yapmaya başlamıştır. Babaları Saadettin Aslandağ'ın destekleriyle yola çıkan Tuncay ve Cemal Aslandağ, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında meslek hayatlarına İstanbul Göztepe Sanayi Sitesi'ndeki yetmiş metrekarelik küçük bir atölyede başlamışlardır. Salih ve Aydın Aslandağ'ın da destekleriyle bin dokuz yüz seksen sekiz yılında bir aile şirketi olarak Aslandağ Ahşap kurulmuştur. Tresette, ilham veren mutfaklar. Tresette'nin yenilikçi tasarımları, mükemmel işçilik ve üstün kalitesiyle yaşam ve mekanlarınıza değer katıyor. Tresette, Türkiye ve dünyadaki müşterilerine en kaliteli mutfak mobilyalarını sunarak çözüm ortağı olmaya devam ediyor. Tresette, en iyiyi üreterek bitirdiği binlerce projeden edindiği tecrübelerle dünyanın birçok ülkesine ihracat yaparak kaliteli ve nitelikli ürünlerini tüm dünyayla buluşturuyor. Sorumluluk bilinciyle çevreci ve sürdürülebilir üretim tekniklerinden vazgeçmeyen Tresette, bugün İstanbul Tuzla'daki imalat gücünün yanında yeni yatırımlarına devam ediyor. Tresette'nin Sakarya Kaynarca Kam O S B'de kırk bin metrekare dünya standartlarında sürdürülebilir, insan sağlığıyla dost ve çevreye duyarlı yeni nesil yeşil fabrika inşaatı devam etmektedir. Son kullanıcısına her zaman ayrıcalıklı olduklarını hissettirecek tasarım ve hizmet kalitesini sunmaya kendisine hedef edinen Aslandağ grubu yenilikçi ve öncü adımlarla sektörün geleceğine yön vermeye devam ediyor. Geçmiş tecrübelerimizle en iyiyi üretiyoruz.